En güzel tekrarlar Rehber Matematik'te başlar dedik. Başlayalı 5. deneme olmuş. TYT mini denemelerinde 5.sindeyiz güzel arkadaşım. Şimdi TYT Matematik bittikten sonra senin o TYT Matematiği sık sık tekrarlaman gerekiyor. Bu tekrarları da denemelerle yapacağını sen benden daha iyi biliyorsun aslında. Ama denemelerden korkuluyor değil mi? O 40 soruluk denemeyi karşına koy. Bu sadece matematik branş denemesi bu arada. O büyük denemeyi hep bir çekince var. Gel biz bunu adım adım başlayalım mini denemelerle dedik. O 5 tane efsane soruyla karşına çıkayım. Bu sorularda eksikleri tespit etmeye çalışalım. Her seferinde farklı konu tarzlarından karşına geleyim ki her konuyu görmüş ol. Devam ediyoruz. Beğen tuşu, yorum tuşu varsa daha sık denemeler gelsin istiyorsan. Yani haftada bir gelebilir gerçi, daha fazla nasıl daha fazla göndereyim ama mini problem denemeleri geliyor zaten, onun farkındasın. Elimde kalemim, önümde denemem, gönder gelsin diyorum, denemeyi karşıma alıyorum. Önce sana soruları tanıtmak istiyorum. 5 tane sorumuz var. Efsane sorular. Bu arada ana başlığı göstermeden geçemeyeceğim. Rasyonel sayılar ve eşitsizliklerden oluşuyor bu sorular tamamen. Birinci sorumuz o klasikleşmiş bir rasyonel sayı sorusu. İkinci sorumuz, ben bu kadar yaklaşırsam sen nasıl okuyacaksın o soruyu? İkinci sorumuz gerçekten bir ÖSYM formatında efsane bir soru. ÖSYM çok seviyor bu soru tarzlarını. Üçüncü sorumuz şekilde gözükmekte. Eşitsizlik sorusu. Lezzetli bir eşitsizlik sorusu. Aynı zamanda ben ona bir mantık sorusu gözüyle de bakıyorum. Dört de yine keza bir eşitsizlik sorusu ki zamanı geldi artık. Balık zamanı. Kim sevmez ki, değil mi? Balık sorusuydu. Güzel bir balık sorusu. Ve son sorumuzda da rasyonel sayılardaki güzel bir soruyla bitiriyoruz. Sen soruları durdurdun, baktın, izledin. Şimdi çözüm vakti. Ben birinci soruyla başlıyorum efendim. Dedim ki bu klasikleşmiş bir soru tarzı ama birçok arkadaşın hala takıldığını düşünüyorum ben buralarda. A'yı verdim sana. Burada alt tarafta farklı bir kesir verdim. İşleminin A türünden eşit aşağıdakilerden hangisidir dedim. Ey güzel arkadaşım, bu işlemin ne olduğu belli değil. Ben bu işleme x diyorum. Ben bunu elde etmeye çalışacağım. Aklımızda bulunsun, bir tip sorularda kesinlikle tam sayıya tamamlama yöntemi kullanılır. Atıyorum yukarıdaki ile aşağıdaki toplanır, çıkarılır. Bir hallere girerler ama en nihayetinde şu paydaları 11, paydaları 17, paydaları 19'ları topladığımızda ya da çıkardığımızda tam sayılar elde edilir. Yapmaman gereken <laughs> şeyi söylüyorum. Paydaları eşitleyip ben bu işlemi bulayım aşağıdaki. Aman diyeyim, aman diyeyim, o topa hiç girmiyorsun. Zaten sorulara da dikkat edersen paydalar ona göre veriliyor. Sen eşitleyemeyesin diye veriliyor. Şimdi ben bakıyorum 2, 3, 11'e varmaya çalışsam değil mi? Ne yapmam lazım? Şunun iki katını alsam 2 kere 3 6, 2 daha ne yaptı? 8, varamadım. 3 katını alsam dedim. 3 kere 3 9. 2 daha ne yaptı? Paydayı verdi 11. Bu bir tesadüf olabilir mi? Hemen kontrol ediyorum. 3 kere 5 15. 2 daha ne yaptı? 17 verdi.
Çarpı 3 dedim. 3 kere de 21. Önünde eksi var. Dikkat et. Eksi 19'u verdi, tamamdır. Hepsi en nihayetinde toplanınca neye dönüşecek? Tam sayıya. Bunu deneye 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 soruların içerisinde kendin göreceksin. Ben diyorum ki her yeri her şeyi 3 ile çarpalım arkadaşlar. Şimdi ben oradaki ifadeyi 3 ile çarpınca burada 3a ifadesi oluştu. 3 kere 3 9 bölü 11 artı 3 kere 5 15 bölü 11 artı 3 kere 7 21 bölü bu 11 olur mu? Ne yapıyorsun? 17 bu. Ben söylemesem tabii gitti. Gitti. Yoksa gören arkadaş var mı bilemedim. Şimdi x'i de altına yazacağım ben direkt. 2 bölü 11 2 bölü 17 eksi eksi 40 bölü 10, 19 mudur o? 19'dur. Dedim ki gel alt alta toplayalım. Cevabımız 3a artı x olacak. Şuradaki iki ifadeyi ne yapmam gerekiyor? Toplamam gerekiyor. Ne yaptı? 11 bölü 11. Gör ya sen gör. Gör. Ben böyle bir yazayım. Bununla bunu topladım. 17 bölü 17. Güzel. Eksi. Neden? Bu arkadaşı işleme soktuğumda eksi 19 bölü 19 kalacak. Şimdi temize geçiyorum. 3 tane a artı bir tane x. Bunun cevabı ne geldi? 1 geldi. Artı bunun cevabı ne geldi? 1 geldi. Bunun cevabı eksi 1 geldi. Dedim ki bu eksiler birbirini götürsün. Benim amacım x'i yalnız bırakmak. O halde x yalnız kalsın, a karşıya geçsin. 1 eksi 3a dedim. Çok güzel bir soru, çok güzel bir cevap. Vurdum cevabı C seçeneğine. Sen de vurdum cevabı geçtim diyebildiysen ne mutlu sana. İkinci soru yine rasyonel sayı sorusu. Tam bir ÖSYM formatında. Hani ben bunu buraya işaretleyeceğim arkadaşlar. Bu yani efsane demek zor sorular için kullandığım bir tabir benim ama yani sınav için efsane bir soru bu. Şekildeki cetvel üzerinde işaretlenen X, Y, Z noktaları verilmiş. 7-8 arası 4, 9-10 arası 5 parçaya, 12-13 arası 6 eş parçaya ayrılmış. Tamam, yani bu parça dilimlerini niye bize vermiş olabilir diye düşünüyorsun. Gördüm. Buna göre bıdı bıdı işleminin sonucu kaçtır? Belli ki biz burada rasyonel ifadeleri kullanacağız. Bakın 1, 2, 3, 4 parçaya ayrılmış. Bir bütünü 4'e bölmüşler. Bu ne demek? Buradaki her bir parça 1 bölü 4. Kaç tane ilerlemişim? Bakıyorum x'e gelmek için 3 tane. O zaman çarpı 3. Ama kötü haberim var. Nedir o? Biz 7 ile 8 arasında bir değer alacağız. Yani 7'den büyüğüz. Bunu yazarken şöyle yazmak zorundasın. 7 tam 3 bölü 4. Bu tam kısmını düşünemezsen soru gidiyor. Neden 3 bölü 4 aldım? 3 kere 1 3. 3 bölü 4. Geldim y ifadesine. Bak hangi tam sayıdan başlıyorum? 9'dan. Bir kere 9 tamı çakalım mı buraya? Çaktık hocam. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilerlemişim. Yani bölü 5 kısımda kalacak. 1, 2, 3. O zaman buraya tam sayı değeri olarak neyi yazacağım? 3'ü yazacağım. 3 bölü 5. Geldim şimdi Z'yi hesaplamaya. Z'ye de aynı mantaliteyle yaklaşıyorum. Baktım dedim ki kaç tam var hocam burada? 12 tam var. 12'yi yapıştırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya bölmüşüm. Paydayı 6 yazdım. 1, 2 tane ilerlemişim. 2 bölü 6. Bir dakika ya. Bunu böyle yazmayalım. Gel sadeleştirelim. Kaç çıksın o? 1 bölü 3 çıksın. Onu da bu şekilde yazdım. Şimdi bazı arkadaşlar şunu söylerlerse yandık yandık. Allah bitmişiz biz. Bu ne? Sazan. Sakın ha tam sayı değeriyle alttaki ifade sadeleşmez. Aralarında çarpı var gibi falan düşünmüyoruz. Aman ha. Nasıl hesaplıyoruz biz onları? Şununla şunu çarpıyorsun, üstüne bunu ekliyorsun. Aslında tam sayılı kesirlerde en önemli noktaya bir nevi tekrar yapıyoruz seninle. 4 kere 7 28. 3 tane yaptı. 31 bölü 4 yaptı. Geldim y'ye. 5 kere 9 45. 48 bölü 5. Niye 3 ekledim üstüne? Geldim z'ye. 36 bir daha 37 bölü 3'ü yapıştırdım. Şimdi biz 4 çarpı x diyoruz. 31 bölü 4. Eksi 5 çarpı 48 bölü 5 diyoruz. Artı 3 çarpı 37 bölü 3 de yazıyoruz buraya. Dedim ki bu bunu yesin, bu bunu yesin. Şimdi bunlar tam sayı değil ama sadeleşir, öyle bakma yüzüme. Hocam onlar sadeleşmez olur mu? Onlar gitti şimdi artık. 48 artı bir deneyim var burada, 37'm var. Şu iki arkadaşı topladım 68, 48'i düştüm içerisinden ne kaldı? Tertemiz 20 kaldı. Vurduk cevabı Denizli'ye. Hadi inşallah çözülmüştür bu soru. Çok güzel bir mantık sorusu, aynı zamanda eşitsizlik sorusu arkadaşım. Aynı iş yerinde çalışan Şakir'in 4 arkadaşının ağırlıkları kilogram cinsinden bıdı bıdı verilmiş. İş yerindeki taşıma kapasitesi x kilogram asansöre başlıyor cümlemiz. Şakir hariç herhangi üçü bindiğinde asansör uyarı vermemektedir. Uyarı vermiyor. Aynı asansöre Şakir ile birlikte herhangi iki arkadaşı bindiğinde asansör uyarı vermektedir. Şakir'in ağırlığı tam sayı cinsinden en az kaç kilogramdır? Şimdi bizim şuradaki iki cümleyi dikkate alıp bu soruyu çözeceğimiz aşikar, doğru mu? Şimdi burada bir asansör var. Bu asansörün bir taşıma kapasitesi var. Kaç kilogram? X kilogram. Sen X'ten fazla bindirdiğinde uyarı veriyor. X'ten az kilogramlı birilerini bindirdiğinde uyarı vermiyor. Bunu anlıyorsun burada. Peki Şakir hariç herhangi üçü bindiğinde asansör uyarı vermemektedir. Şimdi ben buradan 3 kişiyi seçeceğim. Uyarı vermesin. Doğru mudur? Peki hangi üçlüyü seçmeliyiz hocam acaba? Hangi üçlü gelmeli acaba buraya? Arkadaşlar istediğiniz üçlüyü seçebilir misiniz? Hayır, kafanıza göre <laughs> seçemezsiniz. Mesela sen burada en az kilolu üçlüyü seçersen uyarı vermeyebilir. Ama ya en çoku seçersen, yani burada kilogramları en fazla olan üçlüyü seçsek bir problem olur mu sence? Olmamalı. Niye? Uyarı vermemesi gerekiyor Şakir hariç 3 kişiyi seçtiğimizde. O zaman ben kilogram cinsinden en fazla olan 3 arkadaşı seçiyorum ki özellikle X şundan kesin küçüktür diyebileyim. Tamam mı?
8, 2 daha 10, 7 daha 17'nin 7'si elimde var 1. Şöyle 8, 7, 15, 20, 21. 217 kilogramda uyarı vermiyor. Yani ben buraya 217 kilogramı yazarım. Ve 217 kilogramda bu asansör uyarı vermez. Ki olabilecek en fazla ihtimal yazdım. Mesela sen diyeceksin ki bana hocam ben şu üçlüyü alacaktım. İşte onu alırsan hata edersin. 51, 58, 77 aldın. 7, 8, 16 elde var 1. 10, 17, bir de elde 18. 186 yazacaktım buraya. Ama o benim işime gelmez ki. O bana bir şey kazandırmaz ki. Bizim oraya 82 yazmam. Hocam niye 82 yazıyoruz diyeceksin. Bir dakika ya. 17, 18. Doğru yaptık değil mi buraya? 2 kere 8, 16. Doğru yaptık. Tamam canım, yanlışlık yok. Yani demek istediğim nokta sen 286'yı buraya yazacaktın. Tamam da biz x'i olabildiğince dar bir aralığa yazmaya çalışıyoruz. Yazabileceğim en dar aralık hangisidir? Seçtiğim en büyük sayılarla yazılan aralıktır. Tamam, burası tamam. Şakir ile birlikte herhangi iki arkadaşı, bakın herhangi iki arkadaşı bindiğinde uyarı veriyor. Yani uyarı vermesi için Şakir, buraya da iki tane de arkadaşın kilogramlarını yazacağım şimdi sana, tamam mı? Bak şimdi. Hangi ikisini alayım? Şimdi burada mantıken şunu söyleme sakın bana. Hocam en büyük ikiliyi alayım. Hayır. Zaten kimi alırsan al uyarı verecek. Sen bunu alırsan daha büyük bir değer elde etmiş olursun. Biz olabildiğince dar bir aralık elde ediyoruz. Alabileceğim en küçük kilolu arkadaşları seçiyorum ben oradan, anladın? Anladın elbet. Şimdi bunları seçince küçük dedim, Şakir dedim, 8, 1, 9 dedim, 109 kilogram dedim. Demek ki Şakir'in kilosu 109. Nasıl yani hocam? Yani Şakir'in kilosu 109'dan büyük şey. Şakir ve 109 <laughs> ya ben ne diyorum ya? Şakir'le 109'u topladığımda x kilogramdan kesinlikle fazla. Ve bu x kilogram kimden büyük? 217'den büyüktür hocam diyebilirim ben sana. Şimdi ben o zaman diyorum ki Şakir'in ağırlığı bir tam sayı cinsinden en az kaçtır diyorsa, en azı benden istiyorsa benim şunu yapmam gerekiyor. 217'den büyükse buraya hocam 218 diyelim, o zaman burası 219 dersen bu soru yine patlar. Allah'ım soru var ya seni patlatacak bir sürü noktası var. Ya ne yapar? Çizer oraya sazını bitirir. Arkadaş x bir tam sayı olacak demiyor bana. 217 bıdı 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 diye bir sayı olabilir mi? Olabilir. Ama buradaki ifadenin toplamı Şakir bir tam sayı, 109 bir tam sayı olduğu için burası kesinlikle ama kesinlikle 218 olmak zorunda. O zaman diyorum ki 218 olan değer Şakir'le 109'un toplamı. 109'u karşıya atarım. Şakir maşallah diyorum abiciğim. Ay 159'u işaretledim. Cevap B seçeneğidir. Olabilecek en az 109'dur dedim, noktayı koydum.
Geldim dördüncü soruya. Hadi bakalım, baktık dördüncü sorumuza. Güzel soruydu ama da. Orayı kaçıran arkadaşlar eminim vardır. Bayram bir balıkçıdan farklı türlerde 3 çeşit balık alacak. Balıkçı da aynı tür balıkların iriliklerine göre adet fiyatları şekildeki gibidir. Biraz şöyle sesim sana çok net ulaşsın istedim. 25 TL, palamut 80 TL, bıdı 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 bunları gördüm zaten. Bayram 2 adet palamut. Bir dakika, bunu aşağıya not almakta fayda var. 2 tane palamut, 3 tane çipura, çipura diye okunuyor değil mi? Ne güzel bir isimdir o ya. 3 adet çipura, 1 adet lüfer almıştır. Bayramın 500 TL parası olduğuna göre balık alındıktan sonra tam sayı olarak en fazla kaç TL parası kalmıştır? O zaman en fazla kalanı istediğime göre balıklar ucuz tutmalı. Ne kadar ucuz olursa o kadar şanslıyım. Şimdi balığın fiyat aralığı bu endekste ise ben olabilecek en küçük değerleri alacağım. Ama kalkıp palamuta 26 yazdın, bitti soru. Ama hocam tam sayı diyor, nasıl Arkadaş 2 palamut tam sayı olmak zorunda, öyle hayal et. Ya da hatta öyle bile değil. 2 palamut, 3 çupra, Lüleburgaz ne bu? Lüferi topladığında tam sayı olmak zorunda. Yani ne yapayım hocam? Şunu yap. 2 palamut alıyorsan 2 palamut değil mi? Her yeri 2 ile çarp. Yani palamut fiyatları şöyle olacak. 50 ile 2 kere 8 16 160 aralığında olacak. Lüferden kaç tane alıyoruz hocam? 1 adet alıyoruz. Hayır, çupra bu. Pardon. Çupradan 3 adet alıyoruz. 3 kere 4 12 120. 3 tane çupra aldım. 3 kere 7 21. Tabii ki biz onun 210'uyla falan ilgilenmiyoruz. Geldim lüfer. Bir tanecik alıyorum lüfer. Lüferin fiyatına dokunmuyorum. 50 yazıyorum. Lüferden sonra kim var? 60 TL var. Ben bunları alt alta toplayacağım. Acaba toplamları kaç olabilir diyeceğim. 100, 120, 220. Geldim 2 tane palamut. Ne aldık? 3 tane çipura aldık. Bir tane lüfer aldık. O taraf beni ilgilendirmiyor. Neden mi? Çünkü ben 500 TL param var. Kimim ben? Şakir'im. 500 TL param var. Burada bir ödeme yapmam lazım. Ama yapacağım ödeme benim buradaki fiyatları ödeyebileceğim en az değer olmalı. Mesela kaç ödeyebilirim ben burada? 220. Evet hocam 221 ödeyebilirsiniz. Çok mantıklı. 221 TL tam sayı değerinden değer vereyim ki kalan cevap bir tam sayıya eşit olsun. Çıkardım 9. Çıkardım, ne kaldı burada? Bir dakika, 9, 2 gitti, 7 kaldı. Burada 2 kaldı. 279 TL'si kalır en fazla. Daha fazla kaldıramazsın. Doğru cevap Denizli'dir. Çok lezzetli. Ya eşitsizlik soruları çok güzeldi arkadaşlar. Geldim 5. soruya. 5. soru yine TYT'lerden böyle aradan böyle cımbızla hop çektim aldım sorusu. İşin içerisinde çarpanlara ayırma var. İşin içerisinde bir de rasyonel ifade var. X bir pozitif tam sayı. Böyle bir denklem verdim sana. Bunun normalde çok klasik tipte soruları var. Kesin çözümü ama böylesi biraz değişik geliyor değil mi? Kutu 1, kutu 2, kutu 3, kutu 20 deyince ne yapacağını bilemiyor insan. Hocam yerine yazalım, işlem yapalım. Çıkamazsın işin içinden. Ben sana burada tüyoyu patlatıyorum o zaman. Bu soruda başlangıç şöyle olmalı. X kare Yazıyor zaten ya. Ben x parantezini alayım. X artı 1 ifadesini yazdım. Geldim dedim ki ben bu ifadeyi ayırmak istiyorum arkadaşlar. Ben bu ifadeyi ayırmak istiyorum. B bölü x artı 1 yazdık. Hatırlıyor musunuz? Biz bunu polinomlardan sonra TYT matematikte çarpanları ayırmada yapıyorduk çok kısa bir yerde. Hatta bir iki örnek çözüp anca geçiyorduk. Şimdi diyorum ki ben bunun paydalarını eşitleyeyim o zaman. A'yı ve B'yi bulmam lazım. Bunu bu şekilde ayırmaya çalışıyorum. Ezbere bilenler eminim ki vardır. Ben bilmeyenler için yapıyorum. Yukarıda AX artı A geldi. Burada artı BX geldi. Aşağısı zaten paydası birebir tutuyor. Bak ne yapıyorum sonrasında? Şunu çizdim, şunu çizdim. Bu ifadeyle bu ifade birbirine eşit. Bak burada tam sayı ifade var. Direkt kaça eşit? A ifadesi kesin 1'e eşit. Burada bu iki ifade var. A artı B. Karşı tarafta x'li terim olmadığı için cevap o tarafta sıfırdır. A'yı 1 bulmuştuk. Karşıya attık. B'nin cevabı ne geldi? Eksi 1 geldi. Yani senin kutu içerisinde x diye bana söylediğin şey A'yı 1 buldum. X'i aynen yazdım. Eksi dedim. Neden? B'yi eksi 1 buldum. Eksi 1 bölü x artı 1 yazdım. İşte bu soruyu böyle çözersen inanılmaz kolay olacak. X yerine 1 yazdım. Bak. X yerine 1 yazdım. 1. 1 bölü 1'den 1. Eksi 1 bölü 2. Artı dedim, araya 2 yazdım. Bak ben altına yazacağım çünkü artı yani artı 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. Şimdi geldim x yerine 3 yazdım. 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4. Görmeye başladığına eminim. İndim sonlara doğru. Artı dedim. 20'yi verdim. 1 bölü 20. Ana nereye çıktık bize? Orası sayfanın içinde bir yer değil mi? Aa, çok ilginç. Oraya yazı yazılmıyormuş. Şöyle 1 bölü 20 gözüküyor değil mi? 1 bölü 20 eksi x yerine 1 yazınca burası ne oldu? 1 bölü 21 oldu. Alt alta topluyorum. Cırt sana cırt sana cırt sana cırt sana cırt sana cırt sana. Sadeleştirme yönünü var. O yönü yakaladım. Cevabı aldım. Buraya yazdım artık. 1 eksi 1 bölü 20'dir. 21'den 1 çıktı. 20 bölü 21'dir. Bu benim aradığım cevaptır. Seçenekler. Ne kadar enteresan, yok mu? Var. Doğru cevap C seçeneğidir. Yine efsane, yine müthiş bir mini deneme. TYT mini denemeyi geride bıraktık. TYT mini denemeleri devam etsin isteriz. Hepimiz isteriz. Beğen tuşu, yorumlar. İnanın çok kıymetli devam etmesi için. Motivasyon işi bizim yaptığımız iş. Tabii ki seninki de. Karşılıklı motivasyonlara devam efendim. Bir sonraki mini denemede mini deneme problemleri de kaçırma. 5 tane problem sorumuz da var. Bir sonrakinde görüşelim. Kendine iyi bak. Hoş kal. Hoşça kal.